Insomniac aradan geçen dört yılın ardından sonunda Marvel's Wolverine ile ilgili oynanış görüntülerini yayınladı. Tabi bu dört yıllık süreç içerisinde firma oldukça sıkıntılı bir süreç geçirdi. En önemli konu olarak sızıntı olaylarının yaşanmasıyla birlikte Marvel's Wolverine ile ilgili birçok oynanış detayı, hikayenin detayları, daha sonrasında Marvel's Spider-Man ile ilgili inanılmaz boyutta birçok sızıntı yaşanmıştı. Hatta şirketin ilerleyen yıllarda çıkartacağı oyunlarla ilgili her şey ortaya dökülmüştü. dört yıl boyunca oyunla ilgili hiçbir şekilde bir bilginin gelmemesi de yavaş yavaş artık oyun acaba çıkmayacak mı diye düşündürtmeye başlamıştı. Neyse ki bugün yayınlanan videoyla bu durum ortadan kalkmış oldu. Şimdi oynanış detaylarına, oyunun hikayesindeki konulara ve Insomniac'ın gelecek yıllarda neler yapacağına bakacağız. Eğer ki videodan keyif alırsanız bu tarz videolar için videoyu beğenip abone olabilirseniz gerçekten çok sevinirim. Yorumlara sizlerin de fikirlerini bekliyorum. Şimdi ilk olarak şunu söylemem lazım. Insomniac'ın Marvel's Spider-Man iki ile ilgili benim çok fazla beklentim vardı ve zaten bu oyunla ilgili videolarım da kanalda bulunuyor. Marvel's Spider-Man iki istediğim noktada değildi. Çünkü hikaye açısından baktığımızda pek orijinal bir şey verememişti. Ben artık şunu düşünüyorum. Spider-Man tarafında biraz konudan sapmış gibi oluyorum ama belirli bir noktaya bağlayacağım birazdan. Daha öncesinde işlenen konuların tekrar gündeme getirilmesi ağızda ekşi bir tat bırakıyor. Yani bu simbiyot konusu yıllardır işleniyor ve Web of Shadows gibi bir oyun var. Bu konuyu çok detaylıca işlemiş bir oyun vardı. Spider-Man iki oyununda da yine simbiyot salgını, simbiyotların yayılması, istilası gibi olayları gördüğümüz için hikaye oyunun orta bölümünden sonra oldukça sıkıcı geçmeye başlamıştı benim için. Oynanış konusunda iyi geliştirmeler vardı ama grafikler yeterli değildi. Burada tabii PlayStation beşin sınırları içerisinde kalmaya da çalışıyorlardı. Bu konuda Wolverine tarafında ciddi bir atılım olması gerekiyor. Özellikle grafikler ve hikaye konusunda ki oyun insanları sarabilsin. Bu şekilde bir görüşüm var. Şimdi oyunun hikayesine gelirsek. Oyunda oldukça yine vahşi ve kanlı bir yapıya sahip olduğunu görebiliyoruz. Yani bu açıdan yapımcılar umarım işte daha çok kitleye ulaşabilmek için bu vahşi olayları azaltma yoluna gitmezler. Şu anda öyle bir durum yok gibi görünüyor. Oldukça rahat davranmışlar. Böyle devam etmelerini umuyorum. Çünkü R-rated diyebileceğimiz bir karakter Wolverine. Hem filmlerinde gördük hem çizgi romanlarda böyle. O yüzden daha böyle vahşi, önüne gelene saldıran bir Wolverine karakteri görmek istiyoruz ve öyle de olacak gibi görünüyor. Oyunun hikayesi orijinal olmak zorunda. Yani sıkmaması gerekiyor aslında. Demek istediğim nokta bu. Biraz daha taze bir şey olması lazım. Verilen bilgilere baktığımızda Wolverine'in köken hikayesi yani origin durumu olmadan başlayacak. Yani siz Wolverine'i biliyorsunuz olarak düşünüp oyun öyle başlıyor ki gayet iyi, zaten herkes Wolverine'i biliyordur diye düşünüyorum. Bu origin anlatma olayları çok eskide kaldı. Nereden baksanız on beş yıl öncesinin modası diyebiliriz. Origin olayları bence bitmeli ki öyle olduğu için de seviniyorum Wolverine tarafında. Verilmiş olan kısıtlı bilgilere baktığımızda Logan'ın hafızasını kaybettiğini ve bu nedenle çok saldırgan bir şekilde aklındaki soru işaretlerini gidermeye çalıştığına tanıklık edeceğiz. Bu aslında oldukça ikonik diyebileceğimiz bir hikaye Wolverine için. Hem çizgi romanlarda hem de filmlerde detaylıca gördüğümüz bir konu. iki bin dokuzda çıkan Wolverine Origins filmi sonrasında ve hatta X-Men bir iki filmlerinde de görebildiğimiz konularda oldukça detaylıca işlenmişti. Bu açıdan doğru bir tercih mi bilemiyorum. Zaten hikayeyle ilgili hiçbir şey görmedik yayınlanan videoda. Sadece oynanışa odaklanmış olduklarını düşünüyorum. Daha çok spoiler vermemek adına mı yapılan bir tercih yoksa henüz hikaye tarafında bitmemiş detaylar mı var? Bunu bilemiyorum ama Ama çok da ilginç bir hikaye değil gibi görünüyor şu anda verilen bilgiler doğrultusunda. Baktığımızda söylenen konu şu. Özellikle Weapon X programı ve Logan'ın sonrasında yaşadığı sıkıntıları işleyeceklermiş. Özellikle Logan'ın karanlık geçmişiyle ilgili görüntülerin de oyunculara sunulacağı söyleniyor. Burada oldukça fazla gizem çözmemiz gerekecekmiş. Sonrasında baktığımızda üç farklı mekanda oyun geçecek gibi görünüyor. Kanada'nın karlı ormanları, Japonya'nın sokakları ve suçlularla dolu olan Madripoor adasında üç farklı lokasyon olacağı söyleniyor. Oyun açık dünya olarak geçecek ama nasıl olacak bilmiyorum yani şu anda, çünkü Wolverine'in uçma yeteneği yok. Biraz daha küçük çapta bir harita olabilir diye düşünüyorum. Özellikle binalara tırmanabilmek, binalardan kayarak inebilmek gibi detayları gösterdiler oynanış videolarında. Karakterler kısmında ilginç durumlar var. Omega Red, Wolverine'in bilinen en büyük düşmanlarından birisi. Küçük bir şekilde gösterilmiş oldu, bu güzel. Hulk versus. Wolverine animasyonunda da görünmüş bir karakter kendisi. Bu arada Hulk demişken umarım Kanada'nın ormanlarında bu karlı bölümlerde Hulk'ı görebiliriz. Yani çok büyük bir istek benimki ama olursa gerçekten oyun dünyası adına güzel bir detay olur diye düşünüyorum. Sonrasında baktığımızda Mystique yine klasik bir şekilde Logan'ın hayatında önemli olan bir karakter. Oyunda olması yine güzel, fragmanda görünüyor. Reavers bu adada, yani az önce bahsettiğim adada oldukça Wolverine'i zorlayacak ekip diyebiliriz. Reavers'ın özelliği şöyle. Logan iki bin on yedi filminde görmüştük aslında bunu. Orada Donald Pierce liderliğindeki bir grup Laura'nın X yirmi üçün peşindeydi. Yani bu Reavers denen grup aslında yarı insan yarı robot diyebileceğimiz bir grup. Güçlendirilmiş insan da diyebiliriz aslında. Yani mutantlara karşı gelebilmesi için sibernetik bir grup diyebiliriz Reavers için. Yani biraz daha Marvel Spider-Man ikideki Kraven'ın ekiplerinin benzer bir versiyonu diyebiliriz. Oldukça fazla uğraşacağınız ekipler ve bunlara saldırırken hiçbir şekilde böyle kısmamışlar bu vahşet seviyesinden. Oldukça sert ve korkutucu görünen Wolverine'in saldırganlığını ve hayvanlığını gösteren görüntüler var. Zaten Wolverine de böyle bir karakter olduğu için oldukça normal. Video başında dediğim gibi bu konuda herhangi bir kısıtlamaya gitmemiş olmaları güzel. Eğer ki oyun çıkıncaya kadar bir değişiklik yapılmazsa. Yine baktığımızda X-Men evreni için oldukça önemli karakterlerden birisi. Aslında karakter diyebilir miyiz bilmiyorum ama Sentinel var. Sentinellerin mutantlara karşı mücadelesini belirli bir ölçüde göreceğiz gibi görünüyor. Zaten daha öncesinde Filmlerde vesaire de işlemişlerdi. Çizgi romanlarda oldukça fazla sıkıntı çıkartan bir durum X-Men karakterleri için. Zaten mutant avcısı olarak geçiyorlar. İnsanların mutantları yok etmek için oluşturduğu bir robot diyebiliriz. En önemlisi oyunda Jean'in oynanabilecek bir karakter olması. Yani bu oldukça güzel bir detay. Sonuçta farklılık olması gerekiyor. Farklı bir mutantı kontrol edebilmek güzel bir hissiyat verecektir. Bu oyunun bence en önemli konusu Spider-Man'le aynı evrende olması. İlerleyen yıllarda Venom oyunu çıkacak. Yakın dönemde geleceği söyleniyor iki bin yirmi yedide ama biraz zor bence. Sonrasında X-Men oyunu planlanıyor. Yani aslında bir evren kuruyorlar. Umarım bunu başarabilirler. Gerçekten çok iyi olur başarabilirlerse. Bence Batman Arkham oyunları bu konuda zirveydi. Marvel's Spider-Man serisi biraz yaklaşmış olsa da böyle bir evreni görebilmek gerçekten güzel olur. X-Men tarafında, Marvel tarafında böyle bir evreni oyun olarak görmek güzel olacaktır. En önemli konu ise şu anda Logan'ı canlandıran Liam McIntyre. Aslında Spartacus dizisinden de oldukça fazla bilinen bir isim. Hem seslendirmeyi yapacak hem de yüz modellemesi kullanılıyor. Hugh Jackman sonrasında oldukça tuhaf gelse de sonsuza kadar Hugh Jackman'ı Wolverine olarak göremiyoruz. En azından oyun evreninde göremiyoruz diyebiliriz. Şu anda orta noktadayım. Maskeyi taktığında iyi görünüyor ama Logan halinde henüz tam, e, oturtamadım. Belki de alışmam gerekiyor, göz aşinalığı gerekiyor diyebilirim. Oyun iki bin yirmi altının sonbaharında çıkacak olarak görünüyor. Oyunlar konusunda yani tam da G T A'nın çıkacağı dönemlere denk geliyor olabilir. G T A altının. Farklı bir tarih seçilse daha mantıklı olur mu? Bu da aklıma geldi oyunun tanıtımını izlerken. Yayınlanan video oldukça kısıtlıydı. Verilen bilgiler de öyle. Olabildiğince her şeyi anlatmaya çalıştım. Umarım keyif almışsınızdır. Yeni videolardan ve gelişmelerden haberdar olmak için abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Yorumlara görüşlerinizi bekliyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.